Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. üç tane daha keçi aldık kendimize. Şu anda yoldayız. Ahırımıza doğru gidiyoruz. Eskişehir Oklubal'dan aldık keçileri. Şu an arkadalar. Biraz yolumuzu çekeyim dedim. Onları da göstereyim size. üç tane aldık. Arkadaşlar üç tane keçim, keçimizi almıştık dün. Bugün de çıkarttık. Birazcık hava alsınlar diye. Keçilerimizle yayalım diye. Şu beyaz. Şu. Ondan sonra şurada bir tane siyah beyazımız var. Bir de yanındaki Halep kırması siyah. Bunları bugün çıkarttık keçilerimizle. Çok şükür on tane yapabildik keçimizi de. on tane oldular şu anda. Çok şükür. Yavaş yavaş, dediğim gibi diğer videolarda da söylemiştim. Yavaş yavaş çoğaltmaya çalışıyoruz. Acelemiz yok. Bunlar şu beyaz ile şu siyah beyaz uysal duruyor da şu sadece Halep kırması birazcık tedirgin. Hani yukarılara çıkmaya çalışıyor. Gitmeye çalışıyor böyle, geri geliyor ama. Bir de ilk günleri zaten normaldir. Bugün aşağıdayız. Fazla uzağa gitmedik dedik, alışsınlar. O yüzden. Bir de otluk yer vardı. Ot yesin dedik. Onların üçü de gebe. iki aylık gebeler. iki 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 buçuk aylık gebe işte. Üçü de.
Oklu balından aldık bunları. Serbest doğal çiftlik var. Mithat Serbest. Güzel atak tavukları falan var. Yumurta tavukları vardı kendisinde, ataks falan. Uygun fiyata da satıyor yani. Kaç haftalıktı? on dört haftalık mı? on iki haftalık mı? Öyle bir şey galiba. Tam hatırlamıyorum. Ama uygun fiyata satıyor. Güzel hayvanlar var elinde. Onun da iznini alarak numarasını şeye bırakacağım. Açıklama kısmına. Kendisi isterse açıklama kısmına bırakacağım. İsteyen olursa ulaşır zaten ona. Yani elinden geldiğince de yardımcı oluyor. İyi bir arkadaş. Hani kırmaz gideni. Destek olur yani her türlü. Zaten fiyatları da uygun yani piyasadan. Yani bayağı iyi. on dört haftalık mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış bilgi de vermek istemiyorum. on dört haftalık falan galiba. Ha, uygun fiyatları. Şu keçimizi sürelim. Şşt, eh. Geç. Şu arkada kalmasın, şunu alalım. O üç tane ayrı yayılıyor. Yeni yerimizi de aldık arkadaşlar. Çok şükür Allah'a. İşte ona bir ay sonra, bir aya kadar şey yapacağım. Temizlik işine falan başlayacağım. Ondan sonra artık yavaş yavaş bir düzene gireriz. Biz de tavuk falan getireceğim ama öyle aşırı değil. Sür şöyle bu tarafa dönsünler. Sür. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Eh. Şş. Eh. Eh. Çık. Şöyle biraz yeşilliğe gidelim. Dediğim gibi yerimizi aldık çok şükür Allah'a. İşte temizliğine falan başlayacağız. Biraz işlerimiz var. Onları hallettikten sonra.
Ondan sonra ufak bir ahır yaparız kendimize. Yavaş yavaş. Ufak bir tavuk kümesi. Mithat'tan almayı düşünüyorum ben de bir elli tane kadar falan. Öyle çok aşırı hani tavuğa bakmayı sevmiyorum normalde. Süs tavuklarını seviyorum da normal tavuğa bakmakla uğraşmayı sevmiyorum. Yumurta tavuğu falan. İşte bir ufak güvercin kümesi yaparım. Ama abartmadan bunları tabii ki. Bir beş çiftlik falan bir kümes yaparım kendime. Çünkü o benim hevesim, içimde var yani yine de. Ama kendi böyle güzel pahalı çitlilerden mesela beş çift koyarım. Onlar teselli olur mesela. İlla ki göz görsün istiyor. Burada da tilki ölmüş. Tilki ölmüş. Ayaz onun başına gelmiş. Tilki ölüsünün başında. Ayaz ne yapıyorsun oğlum orada? Dediğim gibi kümes yapacağım işte ufak tefek. Bir şeyler yapmaya çalışacağım kendi çapımda. Dört dönüm bir arazi aldım. Çok şükür Allah'a. Yani kendimizce, kendi yağımızda kavrulacağız. Ufaktan bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bunlar da zamanla zaten. Hani bir anda toplu bir şekilde yapamam ben bunları. Benim etim belli, butum belli yani. Kendim çalışan bir insanım. Kendi işimi yapan bir insanım. Eskişehir'e yeni gelmiş bir insanım. Ha. Kendi işimizi yapıyoruz ama yeni başladık. Daha ufak tefek oluyor işlerimiz çok şükür. Gene yani karnımız doyuyor. İşimizi görüyoruz. Yavaş yavaş bir şeyler yapmaya çalışacağız. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.